Merhaba arkadaşlar. Bugün burada gördüğünüz gibi iki tane sürpriz yumurtamız var. Ozmomuz var arkadaşlar. Bu Eylül'ün arkadaşlar, böyle gülmekten gözünden yaş gelmiş. Burada yine gülüyor arkadaşlar. Burada da benimki var. Siyah bir gözlük takmış. Böyle çok güzel bir şekilde gülüyor arkadaşlar. Eylül de kamerayı tutuyor. Ee, şimdi bu yumurtaları açmaya başlıyorum arkadaşlar. Şurada buradan açınız yazıyor. Ozmomuzu buradan açıyorum arkadaşlar. Nasıl? Heh. Bakın şurayı yırttım arkadaşlar. Böyle açıyoruz. Arkadaşlar biraz zorlandım. Çok sert olmuş. Eskiden bu kadar sert değildi arkadaşlar. Bir de şöyle biraz parıldıyor arkadaşlar. Baksanıza. Eskiden böyle parıldamıyordu. Şimdi bunu kıralım. Kırdım arkadaşlar. Çikolatasını yere düştü. Şuraya koyuyorum arkadaşlar. Şunları alayım. Ee, ozmasını içinden çıkan e, sürpriz oyuncağımızı açıyoruz. Arkadaşlar şöyle bir şey çıktı, buraya düştü. Bu böyle bir Ozmo yazıyor arkadaşlar. Burada gerçekten çok şirin bir oyuncak çıktı. Burada da Ozmo'nun oyuncak dünyası falan var arkadaşlar. Bu nasıl yapılıyormuş? Şuradan bakalım arkadaşlar. Bizimki şu galiba. Evet bu. Macera sever ozmolardan çıkmış arkadaşlar. Nasıl yapılıyormuş? Ozmomuzun üstüne bunu mu takıyoruz? Şöyle yanına herhalde. Bayağı zamandır ozmo açmadığım için çok hatırlamıyorum arkadaşlar. Bakın böyle taktım. Çok bilmiyorum arkadaşlar. Uzun zamandır ozmo falan ya açmamıştım. Bunu birleştiriyorum. Of. Evet arkadaşlar. Bunu birleştirirken biraz zorlandım. Bunu altında delik olması mı lazım? Ha, arkadaşlar bakın şuraları şuraya takacağız. Böyle arkadaşlar. Çok tatlı bir ozmomuz. Ee, şimdi ikincisi böyle topaç galiba arkadaşlar. Bakın şurasında şöyle bir şey var. Bununla sizinle birlikte çok güzel oyunlar oynayabiliriz arkadaşlar. Şimdi e, sıra Eylül'ünküne geçiyor. Ben bu sefer ben kamerayı tutacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi çok güzel bir ozmamız var. Şimdi açacağım. Şuradan açılıyor.
Yırt oraya Eylül.
Yırtmaya çalışıyorum. Çok sert yapılmış. Şimdi açıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Eylül'ünki biraz erimiş.
Benimki kırılmış.
Erimiş mi? Erimiş evet. Kırılmamış herhalde, erimiş. Eylül elinde tuttu arkadaşlar bunu. O yüzden eridi. Ben masaya koydum. Devam edelim.
Evet arkadaşlar. Eh, şimdi açmaya devam ediyorum. Evet.
Hızlıca aç hadi Eylül. Arkadaşlar ben bunu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, çıkarttık Eylül'ü.
Hemen açtım.
Hemen aç Eylül hadi.
Açıyorum hemen şöyle.
Acele ediyoruz biraz.
Evet.
Şöyle uzun bir oyuncak.
Arkadaşlar benimkinden de şöyle Ozmo diye bir şey yazıyor.
Evet arkadaşlar, Eylül de böyle çok tatlış. Pembe bir gözlü olan Ozmo çıktı. Burası bayağı bir dağıldı. Yapımına bakalım.
Evet.
Arkadaşlar. Hım.
Hmm, tamam. Anladım. Şimdi Ozmo'nun şurasına takacağız.
Çabuk Eylül hadi.
Dur, takamadım.
Tak Eylül. Hadi Eylül. Dur sen tut, ben takayım, yapayım istersen. Arkadaşlar burası da bayağı dağıldı. Ozmo'nun tepesinde bir şey mi olması lazım şurada?
Bakalım.
Hmm. Bir dakika. Ha, buraya takılı. Burası, buraya mı takacağız acaba? Arkadaşlar şuradan bakıyorum yine. Nerede? Burası bayağı bir dağıldı. Hmm. Evet, bu şeye pervanemizi takıyorum.
Arkadaşlar bir de takması çok zor değil mi Işılsu?
Evet, çok zorlanıyorum. Taktım.
Evet, bakın arkadaşlar.
Böyle dönüyor arkadaşlar.
Şimdi diğer yerlerine bakalım.
İkinci bölüm. Bu ikisini birleştiriyormuşuz.
Evet. Hem
Evet, birleştirdik. Sonra ne yapıyoruz? Bunu da herhalde buraya böyle koyuyoruz. Arkadaşlar Eylül'de çok güzel ve çok tatlı.
Bir şey çıktı ama. Evet arkadaşlar, böyle bir şey.
Bakayım ben de. Galiba pilot Ozmo, değil mi?
Evet arkadaşlar, oyuncaklarımız böyle pilot Ozmo'yla e, maceracı Ozmo arkadaşlar. Hangisinin daha güzel olduğunu yorumlara yazmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.